Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş'ta da hareketli saatler yaşandı hafta sonu düzenlenen divan kurulu toplantısında. Maalesef çok örnek olan, aslında birçok özelliğiyle çok fazlasıyla tüm topluma örnek olan Beşiktaş Kulübü bu hafta sonu istemediğimiz görüntülerle doldu. Hem sosyal medyada hem haber kanallarında. Eski başkanlardan Hasan Arat kürsüdeyken Tevfik Yamantürk'ün bir teması oldu kendisine. Ki aslında Hasan Arat'ın da bayağı uzun bir süredir konuşması bekleniyordu. Bazı programlara katılacağım dedi ama sonradan katılmadı. Hiçbir açıklama yapmadı kendisi. Dört gözle bekleniyordu yapacağı açıklamalar. Açıklama yaparken de o esnada bir Tevfik Yamantürk'ün de bir teması oldu. Volkan, bir yorumunu alayım. Görüntüler varsa görüntüleri de getirelim. Sen de yorumunu alayım.
Haber başlığı şöyle. Divan Kurulu Başkanı'nın fiziki saldırısıyla yarıda kaldı. Yani bu inanılmaz bir şey. Bilmiyorum, Türkiye'den başka bir ülkede böyle bir şey görebilir miyiz? Divan Kurulu Başkanı'nın bir numaralı görevi o gün o toplantıyı en sağlıklı şekilde gerçekleştirip tamamlamak, Beşiktaş Kulübü'nü en doğru şekilde temsil etmek.
Evet.
Ama Divan Kurulu Başkanı bizzat kendisi Divan Kurulu'nun yarıda kalmasına sebep oluyor. Bu inanılmaz bir şey. Tevfik Bey tabii ki Beşiktaş camiasında saygın bir isimdir. Geçmişte yıllardır bu görevi sürdürüyor. Bununla birlikte camiada da önemli bir isim ama yani yaptığı hareketin akılla, mantıkla izahı yok. Yani burada isim Hasan Arat değil, kim olursa olsun yaptığı hareketin savunulacak bir tarafı yok. Kesinlikle bence bir yaptırımı olmalı bunun. Bilmiyorum, Divan Kurulu Başkanı bir disiplin uygulamasına tabi tutulabiliyor mu? Hani böyle bazen hani milletvekili dokunulmazlığı falan var ya. Orada da şey olabilir. Yani sonuçta bir disiplin kurulu ayrı tabii. Yani hani kulüplerde kurullar ayrıdır. Ama bence disiplin soruşturması olması lazım. Bir kere senin de ifade ettiğin gibi Beşiktaş Kulübü bizim çocukluğumuzdan bu yana hani futbol dediğimizde aklımıza gelen 4 tane en önemli markadan bir tanesi. Ve bu görüntülerle anılması Beşiktaş camiasının içinden gelen çok fazla insanın da ciddi tepkisine neden oldu. Haklı olarak. Çünkü çocuklara örnek oluyorsunuz. Bunu biz nasıl işte Mourinho Okan Buruk konusunda konuştuysak burada da benzer bir durum var.
Evet.
Yani hatta hani orada bir maçın heyecanı, işte agresifliği, adrenalini falan diyebilirsin. Burada söylenebilecek hiçbir şey yok. Yani orada da tabii fiziki saldırıya hiçbir şekilde savunulamaz ama bu
Evet.
yaşlı başlı adamların diyeceğim. Yani yaşlı başlı derken şey anlamında, ihtiyar anlamında değil. Yani tecrübeli, oturmuş, karakteri oturmuş insanların bu noktaya gelmiş olması çok üzücü.
Ya, tecrübe. Hı hı. Evet.
Yani divanlar kulüplerde biliyorsun 25'er yıl kongre üyesi olmanız lazım. Divan kurulu üyesi olmak öyle kolay bir şey değil. Divan başkanı olmak hele bambaşka bir şey. Çok basit bir örnek. Dün Arda söyledi. Çok doğru. Hani Ali Koç Aziz Yıldırım seçiminin, o 2018 seçiminin seçime damga vuran ismi kimdi? Vefa Küçük. Fenerbahçe Divan Kurulu Başkanıydı. Neydi? Hani iki tarafı mükemmel bir şekilde yönetti. Seçimin gerilimli olmasını engelledi vesaire gibi. Yönetimiyle alkış almıştı Vefa Başkan. Bir tarafta böyle bir örnek varken burada tabii bu görüntüler maalesef çok üzücü.
Evet.
Bir de şu var. Senin de ifade ettiğin gibi Hasan Arat uzun aradan yaklaşık 4 ay sonra ilk kez hakkındaki iddialarla alakalı konuşmak için Beşiktaş Divan Kurulu'nu seçmiş.
Evet.
Ve bak bu kavganın ötesinde başka bir şey daha var. Adamı 17. sıraya koymuşlar. Şimdi bunu inanamıyorum yani. Eski başkan hakkında bir sürü tırnak içinde şaibeli olduğuna dair söylem var. Divan kuruluna geliyor ve siz onu 17. sıraya koyuyorsunuz.
18. sırada da Ahmet Nur Çebi varmış.
Çok çok yanlış. Yani bir Serdal Adalı'dan önce konuşması lazımdı bence. Çok net söylüyorum. Bir numara olması lazımdı. Bunun ötesinde bugün Beşiktaşlı çocuklar biz niye bu haldeyiz diye soruyor değil mi? Beşiktaşlı çocuk babasına diyor ki baba biz niye böyleyiz? Niye maç kazanamıyoruz? Bizim kulüp niye böyle? Bizim takım niye böyle diye soruyor. Bununla alakalı bir açıklama yapılacak. Beşiktaşlılara durumun anlatılması söz konusu Hasan Arat tarafından. Ve siz bu saldırıyla bunu engelliyorsunuz. Yani en başta Beşiktaş'a, Beşiktaş kulübüne ve Beşiktaşlılara zarar veriyorsunuz. Tekrar ediyorum. Hasan Arat'ın hakkındaki iddiaların tamamı doğru olabilir. Cezasını alır. Neyse işte bilmiyorum artık onun cezası.
Ama bir ifade etmesi gerekiyor.
Kulüpten ihraç mı efendim veya hukuki bir ceza gerekiyorsa o mu bilmiyorum. Ama önce adamın kendini anlatması gerekiyor.
Evet.
Buna müsaade edilmemesi ve bu şekilde durdurularak, fiziksel bir saldırıyla durdurularak müsaade edilmemesi kabul edilebilecek bir durum değil. Ben mesela Serdal Adalı'dan da çok daha net bir çıkış beklerdim yani. Yaptığı açıklama bilmiyorum beni çok tatmin etmedi. Biraz daha yani bu görüntüleri kulübümüze yakıştıramıyoruz. Gereken cezai yaptırımları uygulayacağız falan gibi bir şey görmek lazımdı. Burada tabii disiplin kuruluna iş düşüyor. Disiplin kurulu Divan kurulu başkanı ile alakalı bir inisiyatif alacak? Vallahi bana kalırsa yani bu saatten sonra divan kurulu başkanlığı yapması çok doğru değil. Yani bu görüntüden sonra.
Peki. Hasan Arat neler söylemiş? Bir açıklamalarına da bakalım. Bir grafiğimiz var. Beşiktaş'ın eski başkanı Hasan Arat bu temastan sonra neler söylemiş? Bunlar Beşiktaş için çok acı verici şeyler. Eski başkan olarak başka bir yerde konuşmadım. Medeni bir ortamda burada konuşacağım dedim. Tahammül edemiyorlar. Neden biliyor musunuz? Zamanında bu insanlar Süleyman abiye parasını vereyim Fener'e gitsin dediler. Bunlardan biri de divan başkanı demiş Hasan Arat ve devam ediyor. Aslında ne kadar üzgün olduğunu da ifade ediyor Hasan Arat. Son 3-4 dakikamız, Efe senin de yorumlarını almak istedim. O yüzden okumayayım tek tek. Sen nasıl yorumluyorsun bu yaşanan görüntüyü?
Ya şöyle tabii ki çok tatsız görüntüler. Yani Beşiktaş'ın Volkan abi çok güzel bahsetti. Yani divan kurulları kulüplerin öyle kolay kolay herkesin girebilecekleri. Yani kulüplere belki tamam maddi bir gücünüz varsa kulüplere üye olabiliyorsunuz ama divan kurulları sadece maddiyatla girilen yerler değil. Yani o kulübün içinde 25 yıl geçirmiş olmanız gerekiyor. 25 yıl boyunca o kulübün bir parçası olarak oraya gidebiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani şimdi Beşiktaş'ın divan kurulunda böyle görüntüler görmek gerçekten çok çok üzüntü verici. Beşiktaş'ta son dönemde zaten herhalde divan kurulları, işte kongreler, <coughs> ya hep ya evet yani hep ya mutlaka Beşiktaş'ın işte divan kurulu varsa ya da kongresi varsa şey görüyoruz yani işte sandalyeler havada uçuyor.
Hareketli geçiyor. Evet. Sayın eski Başkan Ahmet Nur Çebi'nin katıldığı bir divan toplantısı da.
Doğru. Nasıl içeri giriyor? Ya o unutamıyorum mesela oy vermeye geliyor.
Evet.
Ahmet Nur Çebi korumalarla giriyor. Ahmet Nur Çebi arada kayboluyor. Yani hani eski başkanlar bu kadar hırpalanmamalı ya da eski başkanlara bu kadar değersizleştirilmemeli diye düşünüyorum ben. Özellikle Beşiktaş'ta çok fazla yaşanıyor bu durum.
Evet.
Fenerbahçe'de de biraz ona döner gibi olmuş. Sonrasında biraz daha normale dönmüş o gergin seçimden sonra ki Vefa Küçük'ün de orada inanılmaz bir idaresi vardı. Onu da söylemek gerekiyor. Ama tabii ki burada yapılanlar yani ben Serdal Adalı'nın Volkan abinin dediği gibi biraz daha sert bir çıkış ya da net bir yaptırım olacağına dair bir mesaj vermesi gerektiğini düşünüyordum ama o mesajı benim için de bana da yeterli gelmedi.
Hı hı.
Tabii yani burada önemli olan Hasan Arat'ın bu iddialara cevap vermesiydi. Hasan Arat iddialara cevap veremedi. Yani kamuoyu aslında aydınlatılamadı bir noktada. Hani yani burada Sayın Başkan Tevfik Yamantürk hani Hasan Arat'ın suçladığı şeyleri Hasan Arat eğer kendi savunabilseydi, mesela o savunma yetersiz olsaydı ya da işte oturup konuşulabilseydi bu durum, belki de Tevfik Yamantürk zaten herhangi bir fiziksel müdahale bulunmadan zaten haklı çıktığını da görebilecekti.
Hı hı.
Ama orada böyle müdahale yapınca kendini bambaşka bir duruma götürüyorsun.
Evet.
Yani burada da hani bu insanlar da konuşarak çözemiyorsa Beşiktaş'ın problemlerini kim konuşarak çözecek? Yani Beşiktaş'ın problemlerini o zaman kimse konuşarak çözemeyecek. Yani işte Başakşehir maçından sonra da oyuncuların tribüne gitmesi vesaire yani Gerçekten Beşiktaş, ya Beşiktaşlılar için çok zor günler çünkü bu işin
Evet.
Evet.
içinden nasıl çıkılacağı belli değil.
Hı hı.
Yani konuşarak anlaşılması ya da bir ortak noktada buluşulması gerekirken yumruklar konuşuyor.
Hı hı.
Hani o zaman bu işin bir çözümü yok mu? Nasıl olacak?
Evet. Yani bu tabii alınan başarısızlıklarla, işte mali durumla birlikte de tetiklenen bir şey.
O merak konusu. Doğru tabii ki.
Beşiktaş'a gönül vermiş kişiler de artık böyle nasıl diyeyim, gerçekten hani şuralarında hepsinin en ufak bir şeyde parlayacak durumdalar.
<laughs> Evet, doğru.
Tabii ki bu hareketleri tasvip etmiyoruz ama görmek istediğimiz Beşiktaş bu Beşiktaş değil. Çok kısa takımın durumuyla ilgili de yorum alayım Volkan. Artık Beşiktaş'ın yaz transfer döneminde hata yapma lüksü yok, kalmadı.
Evet. Ben
Borç çok fazla, gönderilmesi gerekenler var. Bir de baştan kurulması gereken bir takım var artık.
sıfırdan takım kurma konusu zaten başka bir tartışma konusu da. Ben Kenan Arroyo'nun oyuna girerkenki görüntüsü benim Beşiktaş maçında en çok kafama takılan konu. O pırlantalarını gördüm. Böyle alnına, buralarına falan pırlanta takmış. Gördünüz mü onu? Yani böyle bir <laughs> kaşında, alnında pırlantalar var.
Alnındakini görmedim. Alında pırlanta mı olur ya?
Valla ben yanlış görmediysem öyleydi yani. Ya o çocukla ilgili bir yönetimin falan bir şey alması lazım. Bir önlem alması lazım. O çocuk gidişatı iyi değil yani. Şimdiden söyleyeyim. Hani yoksa bu işte Beşiktaş geniş kadrosunda yapılması gereken değişiklikler falan çok daha uzun konular ama özellikle Kenan Arroyo beni inanılmaz rahatsız etti. Daha 18 yaşında bir çocuk, o görüntüleri vermemesi lazım.
Evet.